Merhaba arkadaşlar. Raft oyunumuzun yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Yanımda Talha kardeşim var. Aslında biz bir kayıt almıştık. Yani O B S'te bir sorun olmuş. on on beş dakikalık bölüm gitmiş. Biz kuşu öldürdük. Burada beyaz bir kuş vardı. Hatta Talha kafasını taksana sen neyse. Onu tak. Evet, bunu öldürdük. Burada oklaya oklaya. Çok bir şey yapmadık. Burada balon balığından çıkan tozla galiba bir şey yapacağız. Biz de zaten bayağı toplamıştık adalarda çıktığı için. Onu da göstereyim arkadaşlar. Neredeydi o? Aa, burada. Aa, şu ikinci sandık bak Talha. Senin toplayıp benim erittiğim şey. Bunlardan yapılıyor değil mi? Bir bak bakayım.
Bakayım abi nerede?
Gel gel. Aa, buraya gel gel. Aa, şu ikinci sandık bak.
Aynen.
Ha. Ondan yapılıyorsa biz burada bir blueprint bulacağız değil mi?
Bakayım bir. Dur abi. Bunun ismine nasıl bakabiliyorduk abi?
Üstüne tıkla görükür.
Ha dur bekle. Ne diyor?
Neymiş bunun adı?
Drop Explosive Powder diyor.
Aynen. Üstüne niye bakamıyor? Ben de çözemedim ama üstüne gelince yazmaz.
Abi direkt bu şeyi de olabilir Mehmet abi.
Anladın mı? Bunlar al bir yirmi tane. yirmi tane al.
Dur be abi ben dur yirmi tane gerek yok abi. Sen koy, ben iki tane aldım, yeter bu bize.
Yetmeyebilir la, al yirmi tane. Bol bol var. Zaten hayvan yakalamak için kullanıyorduk onu. Şu ağrıları da bir çoğaltabilirsek güzel olacak.
Sen beni dinle abi.
Sen aldın mı? Tamam, hadi gidelim.
Ben aldım.
Burada bomba yapma şeyine gerek yok o zaman. O patlayacak yani.
Galiba tam bilmiyorum ama öyle gidiyor.
Dur bakayım, deneyime yanılma yöntemiyle arkadaşlar çözeceğiz. Talha'nın bilgisayarla uğraştığımız için video izlemeye vaktimiz olmadı. Yani burayı kendimiz keşfetmeye uğraşacağız. Hadi bakalım.
Aldım, benim bilgisayar beni çok yordu.
Ya ona yapacak bir şey yok Talha'cığım ya.
E inşallah abi birazcık daha kuvvetlendirip
Onu halledeceğiz gülüm. Gel şuradan atlayalım şöyle hızlıca.
haydi parkur Rambo Reis yapıyoruz.
Umarım benim bu işim yürür de ben de sana destek çıkabilecek duruma gelebilirim gülüm.
Rambo Reis
Şimdiden Allah razı olsun.
İnşallah abi.
Videolarıma geliyorsun, bana destek oluyorsun. Gel bakayım, buradaydı galiba.
Eyvallah abi.
Lamamız da burada.
Seni istemen yeter.
Lama yakaladık arkadaşlar. Oralar kayda alınmadığı için lamayı götürmedik.
E ne oldu?
Burada bıraktık böyle.
Ne oldu? Heh, kaldın öyle.
<laughs> Gel bakalım, go bakalım Talha'cığım. Oha babayın. Gidiyor bu. Bu ne yapacak şimdi? Patladı.
Vay.
Tamam. İyi.
E ne işe yaradı bu?
Aa, içinden bir şey çıktı Talha. Gördün mü?
Ne çıktı abi? Görmedim ben.
Bak bak, karşı adaya iniyor.
Aa.
Bak bak bak. Bak indi oraya. Ha, biz onu alacağız. Gel.
Geronimo.
Ama oradan oraya nasıl çıkacağız Talha'cığım? Kesin bunda vardır bir şey. Bir şey vardır. Bir yerden bir yere halat falan atıyor olayı falan vardır yani. Bir inceleyelim şurayı. Ha, balon balığı zaten çok fazla çıkıyor. İşgalci balık. Allah belanızı vermesin. Dur dur dur. Buslayabiliyor mu lan? Hadi buranın bug'ını buluyor mu Talha?
Çıkarım ben oradan ha.
Aa, parkurcu adamsın.
Çıktım.
Hadi lan.
<laughs>
Vallahi ben de çıktım ya lan. Ama buradan çıkabilecek miyiz? Dur bakayım. İçeride bir şeyler var mı oğlum?
Çıkarız evet.
Yemek var. Başka bir şey yok. Makas bulduk. Scrap.
Abi aldım ben buradan bir şey.
Aha, havai fişek buldum lan.
He, öğrendik.
Hı.
O düşen malzemeyi aldım abi ben şimdi.
E, neymiş o?
Ee, bize bir naj, e, Najor Tom ne diye bir şey verdi abi. Al şunu bak.
Bakayım, ver bakayım.
Attım yere.
Nasıl bir şeymiş o? Aa, bu ne?
Bir de şöyle bir şey verdi abi.
Blueprint.
Hmm. E ne yapacağız bunları? Al bakayım bir üstünü. Benim üstümde fazla yeri yok. E, bu ada bu kadar mı yani?
Bu kadarsa cidden yani.
Allah.
Olay olay yıldırıyor.
Yani bu adada yapacağımız tek şey buysa biraz saçma geldi bana.
Hı.
Koskoca adam yani.
Hmm.
Balon balığını o zaman başka yere koymasaydınız arkadaşlar. Sadece burada olaydı. Allah Allah. Neyse şu, şuraya gitmedik galiba. Halattan bir gidelim bak. Yukarıda gidilebilecek bir yer var. Kuleye bir çıkalım.
Ben denedim ama olmadı gibi ya.
Bak burada galiba aşağı indiğimiz yerler de var bak.
Oraya halat yani bir şey diyor ama
Dalıp hani aşağıdan neyde bir şey alıyor olabiliriz Talha'cığım.
yok abi.
Ha.
Aşağıdan tek aldığımız e, o barutun onu da yaptık yani.
Balon balığı şey mi? He, o da vardı zaten. O basit ya. E bu kadarsa bu ada. E diğer adaya gidelim yani. De şey çıkmadı bak, farkında mısın?
Kod çıkmadı.
Kod çıkmadı. Yani daha bu ada bu kadar değil. Anladık. Kodu bulacağız. Kodu bozuk. Yapıştır. Şurada bir şey var lan. Dur ona ben bakacağım. Şurada bir sandık var. Sandıkları da toplayacağım. Bu arada malzememiz azaldı baya.
Haydi.
Hop.
Neyi vardı ki yani? Azalacak.
<laughs> Yedik oğlum malzemeleri. Gemiyi büyütüyor diye. Vallahi gemimiz güzel oldu şimdi arkadaşlar. Biraz çevrim dışıyken büyütmemiz lazım oldu ama.
Ben yaptım.
Burada bayrak direğine kadar çıktım. Bir şey yok. Buradan buraya iniyorum. Burayı bir araştıralım. Sen de başka yerlere bak bakalım. Talha'nın bilgisayarını bir halledebilsek Talha da benimle birlikte kayıtları alacak. Ama şu an maddiyatımız olmadığı için yapamıyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Aa, tavuk buldum Talha burada.
Tavuk mu?
Aynen. Onu da yakaladım. Giderken onu da alırız. Lamayla tavuğu. Oha, baga giriyordum az kala. Kapılar açılıyor mu? Açılıyormuş. Aç.
Arkadan müziği kapatayım da başımı ağrıttı ya.
Oğlum, hem oyun oynayıp hem müzik nasıl dinleyebiliyorsun?
Ben dinliyorum abi. Ben insan değilim ya.
Süper zekası. <laughs>
Eyvallah abi. E, tecavüz, teveccühünüz mü derler, ne derler.
Aa, aynen. Aslansın aslan. Gaza getireyim böyle. <laughs> Aa, metal çıktı, şu taşları at.
Bir kağıt buldum abi.
Aynen.
Ve şundan buldum. Ama bir şey yok herhalde.
Biz buradan kod çıkaracağız oğlum. Yani buradan kod çıkacak. Yani
Torba buldum abi. Şansa bak.
her yere gir. Bütün her yere gir. Dal. Dökülen dökülsün abi. Bana lazım olanları alayım ben sadece. Biyofil mi düştü yere? Olmaz. Biyofil lazım. Biyofil çok pahalı bir şey aslında. O yüzden lazım arkadaşlar. Karpuz istemez. Not mod bulacağız galiba Talha'cığım.
Tavuğu, tavuğu sen yakalamışsın.
Evet, tavuğu yakaladım.
Abi bu arada şehrin içine girip çekmeceleri açıp bakabiliyorsun abi.
Girdim girdim her yere.
Ne var ne yok. Ok verdi mesela bana.
Şimdi buradan bir yere gitmemiz lazım bence Talha. Yani buranın bir videosuna baksaydık çok süper olacaktı da bakamadığımız için. Böyle daha iyi keşfediyoruz en azından arkadaşlar. Mayor diye bir yer var şurada. Aa Talha, oraya ineceğiz. Ben hatırladım.
Nereye abi?
Buradan bir yerden balon yapıp, hatırladın mı? Balonla şuraya Mayor'a inmemiz lazım.
Ora nere abi?
Ha gel buraya. Beni görüyorsun bak.
Neresi?
Tavuğu yakaladım yer bak. Yukarıdayım yukarıdayım. Arkan dön. Arkan dön. Yukarı bak. Hafif sağ, sol yap. Ha. Gel buraya.
Abi engelliymişiz gibi de anlatmana <laughs> gerek yoktu.
<laughs> Ama şuraya geçmemiz lazım. Biz balon yapacağız. Balondan buraya uçacağız. Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi.
Abi bir şey aldım zaten.
Gel abi bak, gördün mü?
Abi nereye gideceğiz?
Aa şu Mayora bak. Gördün mü? Oraya gidiş yolu yok.
Hmm.
Balondan falan gidiliyordu diye hatırlıyorum.
Var abi. Bu şeyden gidiliyor. Ee, iple iple. Gel bak.
İplen gidilmiyor. İp aşağıda.
Gel abi. Şuradan şöyle çıkacağız.
Bayrak direğindeki iple gidilmez.
Gidiliyor abi. Ben bizim abiyle gitmiştim oraya.
Allah Allah. Ya balondan balondan gidiyorlardı falan diye hatırlıyorum.
Şey istiyor. Abi e, request, a- abi diyor ki e, request'i
Aa içeride şeyler var. Notlar var Talha. Burayı kıramıyoruz mu? Hı. Bir şeyler buldum Talha. Aa bak burada bir şeyler eksik. Bunları çözeceğiz.
ha bak abi gel bir. İpin oraya gel abi.
Bak şu zeplini buradan yapacağız. Bak görüyor musun Talha?
Zeppelin ne oluyor abi?
Balon.
Balon.
Aynen. Ne istiyor bir bak bakayım. Ne yazıyor?
Bir gelsene abi yukarı.
Yine kures yani zeplin parçası istiyor. Geldim.
Bunun çatısına gel abi.
Yani iple gidiliyorsa iple gidelim yani. Bug'ı varsa.
Abi bak buraya diyor ki Zeppelin Tool diyor. Ucuna gel böyle bir şey yazacak sende.
Aynen yazıyor. Zeplin lazım işte.
R- Zeppelin ne oluyor abi Türkçesi?
Balon. Bu şişme balonlar var ya işte.
Nasıl yapacağız balonu?
Yani parçasını bulup orada craftlayıp buradan oraya uçacağız. Parça bulacağız.
Ya iple gidiliyor diye hatırlıyorum
Aa, şu tarafta parça olabilir. İple gidilmiyor Talha. Yani ben eminim iple gidilmediğine. Bak burada ne? Burada zeplin istiyor bak. Buradan da zeplinle gideceğiz. Yani o parçayı bulacağız.
ben.
O yüzden de denizin dibine dalacağız bence. Anladın mı?
Bir videosuna bakalım mı abi?
Bence durduralım, bir videosunu izleyelim. Ne diyorsun?
Bence de.
Çünkü videoyu uzatmanın anlamı yok yani. Tamamdır. Arkadaşlar biz bir inceleyelim. Kendi aramızda bir tartışmasını yapalım nasıl yapılacak falan diye. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biz bayağı yanlış yerden gelmişiz.
Bir videosuna, bir videosuna baktık geldik.
Şimdi aynen aşağı inelim. Talha
Abi hatta direkt suyun içindekini bir halledelim mi? En basiti o çünkü.
olabilir. Şu arıyı bir alayım.
Dur bekle ben gideyim halledeyim o zaman.
Ne saldırdı lan bana? Gel arı gel. Hı. Arı lazım abisi. Dur beraber halledelim, tek yapma.
Abi ben direkt e, sıkıntı yok ya ben hemen hatta ne bulduğumda zaten yukarıda gösterir sen de görürsün.
İşte metal dedektör parçası falan alacağız arkadaşlar suyun dibinde.
Aynen. O yüzden siz boşuna hani
Oraları tek yapma da. Ha bak burada kablonun bir tane daha buldum Talha. Bir kablo daha buldum.
dur abi dur ben aynen. Bir de o giriş şey olacaktı abi girişte olacak abi.
Dur bir de burada su olayı falan vardı Talha.
Ben şu an suya daldım abi.
Yok yok o değil. Hortumlarla su götürme falan olayı var ya. Hortumlarla su götürme olayını ben yapayım. Ha bunu. Tamam. Şöyle bakayım. Tamam bu buradan giriyor. Tamam mı? Bu da çevir abi. Çevir çevir çevir. Tamam bu da buraya giriyor. Bunu yapmıştı adam galiba. Şurada not mu var? Not var. Al. Bir daha yap bir göreyim.
Dur. Hortumu takip et. Şimdi olacak gibi, dur bakalım.
Hortuma mı dalıyorsun abi?
Aynen, not buldum. Yok yok, buradan su gönderiyorum şeye.
Hmm.
Pompalıyordu ya adam. Ama onu yapıyorum ben de. Hızlıca bitirelim burayı. Olmadı. Yani şunu şöyle yapacağız. Tamam, biraz daha ayar verdik, ince ayar. Ya bu kadar yapboza gerek yokmuş aslında bu oyun için ama orayı öyle yap, burayı böyle yap. Bunu da sevenler vardır illaki.
Abi az daha boğuluyordum şu şeyler yüzünden de hallettim.
<laughs> Aslında sen de kayıt alabilseydin oraları gösterirdim de kayıt alamıyorsun işte.
Tamam tamam ha işte.
Aynen. Aslında buraya gelip senin bakman lazım Talha. Buna su doldururken hani oluyor ya da olmuyor demen lazım. Senin yanıma gelmem lazım ya. Bence şeyi al, dedektörünü al gel. Ya oraları zaten millet bilir yani. Basit şeyler eski videolardan. Başkalarının videosundan görmüşlerdir.
Abi ölüyorum ben galiba. Ölmedim.
Ölürsen salda doğarsın. Sıkıntı yok da.
Yok ya, bu şey explosive powder var ya abi.
Hı hı.
O patladı dibimde galiba, zehirlendim ondan da. Son gala şey yaptı. E, suyun yüzey, yüzeyine çıktım.
Hı.
Hatta ben şuradan bunları alayım. Aldım. Sende de gözükür büyük ihtimal.
Aldın mı? Part geldi evet.
Hı.
Metal dedektör şeyi de geldi. Arkadaşlar suya daldı. Sadece iki balon balığıyla savaştı. Aşağıdan bir parça aldı geldi. Ama orayı videoda göstermek sıkıcı yani. Ama burayı yapmamız lazım Talha ile birlikte. Oradan parça çıkaracağız Talha'cığım. Benim kedi arkada kuduruyor Talha. <laughs>
Abi kimin kedisi öyle değil, kurban olayım.
Aynen. Ben pompanın oradayım. Bulamazsan ben yanına doğru geleyim. Beraber bulalım burayı. Ayak sesini duydum, gel. Tamam.
Buradaki kabloyu aldın mı abi?
Aldım aldım. Bir tane kablo aldım. T'ye bakalım. İki kablomuz var şu an. Gel. Buraya gel buraya. Heh. Şimdi Talha'cığım.
Bir dakika göz, gözümü bir kaşıyım da.
Kaç. <laughs> Gözün kaşınmasın.
Abi gözüm gözüm kaşınıyor arada bir hani.
Gece kaç oldu oğlum yani. Allah razı olsun yanımdasın.
Yok abi her zaman.
Talha'cığım sen buradan pompalayacağım, ben aşağıdan ayarlamaya çalışacağım. Gel buraya.
Abi istiyorsan sen hall- hallet ben yapayım. Ne diyorsun?
Sen pompala, ben aşağıya ayarlayayım. Dur. Videoda çıksın ki görüksün yani oralar.
Ha.
Anladın mı?
Yani yapaman belki zaten de.
Normalde ben de aşağı inecektim ama dur. Yaparım yaparım bir dakika. Bekle. Şimdi tamam boz. Bas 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 doldur. Doldur doldur doldur. Pompiş pompiş. Tamam. Bitti Talha'cığım. İllerin dert görmesin. Tamam. Şimdi bakalım. Anahtarı da bulmuşsun galiba bir tane. Şu an Zeppelin'i yapabiliyor olmamız lazım Talha'cığım. Tam doldu doldu. Gerek yok suya.
İyi. Ee, ba- Şimdi kablo bir tane daha gerekiyordu abi.
Üç tane yok mu zaten?
Bak, yok iki tane var ya.
Ha, iki tane var. E oğlum nereden bulacağız onu? Hmm.
Sen gel bir yatalım abi. Ya, şey karanlık oldu.
Aynen. Aa ben sıkıştım Talha. Ha kurtuldum kurtuldum. Yo. Baga girdim. İyi gel hadi.
Gel abi ben şu tekneyi alacağım.
Hemen iki dakika boğulak şurada Talha. Boğul. Şeyi bulana kadar. Buraları biz durduralım. Salımıza gidip uyuyalım gelelim.
Abi gerek var mı ya? İki dakika ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Parçalar tamammış. Geldim ben Zeppelin şeyini yaptım burada. Şundan var artık bizde. Talha'cığım senin için alabiliyor muyum buradan bir tane?
Hadi be.
Alamıyorum. Şu an sende de var mı Zeppelin parçası?
Abi Zeppelin öğrenlik mi? Değil.
Bir öğrenme masasına bak bakayım. Blueprintler burada yoksa alacağım çünkü onları.
Bakalım.
Burada Zeppelin parçaları var gibi duruyordu.
Yok abi öğrenik değil.
Lazım ama çoğu şey. Kusura bakmayın. Dağınık durmasın üstüne. Geliyorum bakalım ben. Allah Allah Allah. Oh nasıl atladım var ya.
Abi ben ne gözükmüyor abi? Büyük ihtimalle o seninle alakalı bir şey.
Dur ben bir tane aldım. Yani o makaralı şeyden. Motorlar çalışıyor tabii.
Aynen abi çalışıyor da gitmiyor ya.
Çalışsınlar ya, sıkıntı değil. Şeyi atalım da çapayı gitmesin. Sağ ol.
Yok şeyi yapıyorum birazcık sağa döndürmeye çalışıyorum da.
Araştırma, ben çapayı attım oğlum. Durdurayım mı? Çapayı kaldırayım mı?
Aldır aldır.
Hı. Dur, öğrenme masası hop öğrenildi Talha'cığım.
Öğrendin mi Zeppelin'i?
Hı hı. Ondan sana bir tane yapalım tosunu.
He, yap abi.
Hadi bakalım. Beraber gidelim. Dedektör bu adada bir alta yaramaz diye düşünüyorum. Oo çok şey istiyormuş ya. Oyuna bir alt tap mı yaptım, ne yaptım, ekran kilitlendi bir ara ha.
Heh Mehmet abi.
Yani scrap lazım. Buyur abisi. Menteşe ver. Bolt ver. Tamam sana bundan yaptım Talha'cığım. Neyi nereden aldım ya kafam. Bir milyon oldu gecenin kaçı. Bala bu da tamamdır. Talha neredesin? Bunu üstüne takacaksın. Oo, çok acayip dönüyor Talha. Dön oğlum, dön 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 dön. Vara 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 vara. Hah, tamam stop. Birinci yeterli. Gel. Yanıma gel.
Abi şey yapacağız bunu.
Yanıma gel yanıma. Biz bu adayı bitirelim mi?
Tamam gel hadi.
En son biz çevrim dışı yaparız bunları gel. Daha zaten buraya tank mank yapacağız. Bunlara biyodizel ürettireceğiz. Al şunu. İnvanterine tak. Elbise yerine.
Tamam abi tamam sakin ol. Tek kullanımlık mı bu?
Yok yok. Devamlı kullanıyoruz. Canı var mı? Var. Oğlum U dönüşü yaptık. Komple U dönüyoruz şu anda. Talha. Hafif sağ yap şöyle hafif. Tamam. Dur dur. Tamam. Hadi gel gidelim.
Abi git git git.
Lan nereye gidiyoruz?
Bu, bu döndüreceğim abi şey o hani şey vardı ya kıyı.
Nereye?
Ufak bir tahta kıyı vardı ya oraya çek çekeceğim.
Hı. Ha o zaman soldan gideceksin biraz. Tamam dur. Düz git düz git düz git.
Dümdüz git. Hafif sol yap. Sol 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 ters yapıyorsun. Ters yapıyorsun şu anda. Heh. Yürü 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 yürü.
Ya babam da mı kaptandı?
Hadi aslanım. Yaparsın sen bu işi. Düz git, düzelt düzelt düzelt, çakılmayalım. Dümdüz yap. Tamam. Öğreneceğim bu işi. Hadi bakayım.
Ben mi?
Aynen. <laughs> Hadi oğlum.
Abi git ya.
Sol yap.
<laughs>
Yap bakayım. Gemilerde sol yapınca sağa mı gider, sola mı gider?
Ne bileyim abi.
Çakılacağız, çakılacağız.
Gemi mi kullandım?
Biraz sağ yap. Heh, düz git. Biraz sağ yap hafif. Yani demin yaptığının tam tersine hafifçik. Tamam, düz git. Şu an tam ortala direksiyonu. Git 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 git.
Biraz sağlamam gerek.
Bence şu an ideal. Buradan yüzer geçeriz oraya.
Şeye, kayaya çarpabiliriz ama.
Yok yok, biraz düz git, sıkıntı yok.
Çarpar mıyız? Ben işimi garantiye alayım da şöyle biraz o kayayı sollayayım.
Tamam. Motorlar fira. Hadi.
Bir ama abi.
Durdurdum.
Abi niye durduruyorsun?
Fira mı mira mı? Stop amına koyma. Hadi şuradan gidelim ya.
Abi sen devam et ya, ben kafaya koydum onu.
Allah'ım ya Rabbi.
Sen sen git şey yap.
Biz bir videoyu duraklatalım arkadaşlar.
Videoda mısın?
Bir varalım Talha'nın istediği yere. <laughs> Aradan bir iki üç saat geçsin. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir saat oldu falan. <laughs> Yalan, on on beş dakikada buraya geldik.
<laughs> Yalan.
Tek derdi buraya gelmekmiş bu limana. Bandar Kafalak diye bir yere.
Limandan daha kolay abi şimdi.
<laughs> Aynen. Geldik. Ya aslında her şeyimiz tamamdı da Talha Bey'imizin keyfi böyle istedi. <laughs>
Abi olsun ya. Benim için bir şey katmaz.
Olsun ya, senin için de öyle olsun, ne olacak abisi. Gel.
Z- Zikin sağ olsun abi.
Zikin sağ olsun yavrum. <laughs>
Abi bu arada ne parkur yaptım abi ben de parkur. Rambo'yum ben.
Aynen ya, valla parkur oyununa döndü bu oyun. Şimdi kuleye gidiyor. Kuleden oraya vırt vırt kayıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Çıkabilsem yani ha.
Şu üçüncü kabloyu da bulduyduk değil mi abi?
Not mut vardır da nota mota gerek yok galiba şu anda. Koordinatları biz karşıdan falan alacağız diye düşünüyorum. Biz şey yaptık oğlum, kabloyu bırak. Ben gittim yaptım yani. Senin üstüne de verdim ya hatta. Çok unutkansın Talha'cığım.
Ah amın kabloyu.
Tavuk mu tuttun?
He. Alsana abi ya da alma.
Şimdi <laughs> aha burada bir kablo daha buldum. Niye burada kablo buldum?
Ha adam abi de not bulduk.
Demek ki o kadar çok gerek yokmuş yani. İki taneyle biz hallettik. İki miydi, üç müydü? Burayı da açtı herif. Burayı da incelediydi böyle. Videoda da bunlar tahta tapan önemsiz şeyler.
E şimdi biz buradan nasıl gideceğiz?
Kuleye çıkacağız, kuleye.
Gel abi buradan. Beni takip et.
Ha, buradan da çıkış var galiba. Orta kuleye gidiyoruz.
Ha, burada da bir tavuk.
Ölüyordum az kala. Oğlum ne var ne var ha? Pırık pırık ötme la. Allah Allah.
Sen git, sen geldi demiş abi o. Vur vur diye.
Aynen. Abaza.
Abi onlar şey diye, diyormuş biliyor musun öyle? Allah diyormuş onlar.
Bize sürt. Allah.
He de, şey bizim Şakir söyledi.
Yo ya. <laughs> Şahit.
Vallahi Şakir imana geldi Şakir.
Aynen.
İmancı Şakir. Abi sen neredesin?
Buradan düştüm ya.
İki saattir yok.
Vallahi aşağı düştüm oğlum ya.
Akabe.
Allah. Kedimle ilgileniyorum diye.
Mayora mı gideceğiz abi şimdi orada?
Şimdi kule var ya, kule ortada. Am tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulullah ya.
<laughs> Abi o kedi seni salmayacak, ben sana söyleyeyim.
Kediden değil de yani. Parkur yapa yapa elim kolum ağrıdı anasını satayım oyunda. Oyuna kızmak istemiyorum da arkadaş, bu kadar da şey yapılmaz ya. Gel ortaya. Şurada lama, lamamızı da unutmayak giderken lamayı tavuğu alalım.
Araç. Tamam. Zaten buraya bir, bir iki kez döneceğiz yani lamayı tavuğu aynen.
Aynen.
O domuzlara da gideceğiz.
Şimdi ben buradan yukarı çıkıyor şimdi bunun çatısına.
Domuzlara da gideceğiz abi.
Şuraya E'ye basıp gidiyor aşağı. Allahu Ekber. Lan. Space'le atlıyormuşsun. Tamamdır. Buradan iniyor, domuzları kesiyor. Hadi gel. Yakalanıyor mu? Bir bakalım mı?
O zaman bir deneyeyim abi ben.
Dur deneyelim gel.
Bekle. Gelin oğlum.
Yok yok yok, bir boka yaramıyor.
Oo. Selam abi.
Hiçbir alta yaramıyor. Öldürüyoruz. Domuzcuk gel yavru.
Gel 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 gel.
Kaç hemen oradan.
Gel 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 gel.
Dikkat et, iki tane geliyor. Vallahi ta buradan vururum.
Bir kodum.
Rasta da okçuyum ya. Lay götünden vuramadım. Daha dikkat et. Ezucuk vallahi. Domuz oğlu domuz. Öldü. Bir tek daha mı var? Aa bir tek daha var gel. Oha burada burada. Kaç lan. Sen domuzsan ben de okçuyum oğlum. İhtiyacımız yok etlerine bitlerine. Değişik bir şey veriyor mu? Sana var ama. Gel arı. Biyodizelisin sen. Her biriniz benim için çok önemlisin.
Altta bir daha var, onu da al.
Nerede? Var mı daha?
Gidelim dedim.
Aa burada bal da var.
He.
Dur dur dur.
Aşağı atladım ama bakalım yok gelemem oraya. Oradan tekrar tırmanıp geleceğim abi oraya.
Arı nerede var lan?
Arı var demedim ki abi, domuz var dedim.
Ha. Ha domuz mu? Boş ver domuz canım. Aynen şurada var bir tane de. Gerek yok ya. Bir sürü derimiz oldu zaten.
Oyun ne kadar imancı bir oyun ya. Domuz, domuz kesiyoruz etini vermiyor işte. Böyle bir oyun.
Yani.
Böyle imana imana şey veren bir oyun. Arkadaşlar. <laughs>
Ee burada ne var? Ha buradan çıkıyormuş. Aç kapıyı ben geldim. Oha bir şey buldum. Scrap mikrepmiş anasını satayım. Balmış mulmuş. Anahtar bulduk. Not bulduk. Güzel. Şimdi buradan böyle bir buraya gidelim. Burada ne var? Bidon bidon var. Bunlar gereksiz. Gerekli de gereksiz yani. İhtiyaç kalmadı artık. Eşek kadar büyüttük. Bal var. Alırım. Lan burada başka bir alt yok. Daha koordinat çıkmadı arkadaş ya. Daha ne yapacağız biz burada ya? Allah Allah ya. Sinirlerim alt üst oldu. Ben bulmaca yapamıyorum. I Q'm düşük. sıfır nokta sıfır iki.
Şapka buldum abi. Bir şeyler buldum.
Ne buldun?
O mayo, mayorun şeyine geldim ben şu an.
Aa. Pompaş pompuş bir şeyler yaptın ha.
Abi bir şeyler buldum abi burada.
Aynen.
Videoyu gösteremedik arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Olsun olsun.
Biraz heyecanlıyım.
Sıkıntı değil eğer. İzlemişlerdir bunu arkadaşlar ya.
Bir de bayağı... Aha karşıda bir şey var abi.
İyi. Başka nereye gidecek? Tamam. Buraya gittik. Bir de şu tarafa. Mayor'a gidecek.
Mehmet abi buranın bir manzarası var abi. Buraya var ya bir yerleşirsin. Üh.
Of işte oyun ona izin verse var ya biz neler yaparız. Oy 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 oy. Buraya bakalım bir şeyler var mı?
Not var mı? Sen nesin? Heh, bunlar kaç. Not mot yok oğlum burada, ne var lan? Ha şurada bir şey gördüm. Parça var. Atla. Ay senin parkuruna. Atla lan. Hala bunun azalacak. Ha. Ha ne önemsiz bir şeymiş ya. Ee, e buraya da geldik.
Bura bu kadar herhalde.
Yok oğlum not çıkmadı. Şu adaya gideceğiniz falan diye.
Aa çıkmış ya abi.
Hani? Ha yetmiş üç kırk üç.
T'ye bak.
Gidelim. Ama hiç yani göstermedi yetmiş üç kırk üç falan diye.
Abi kafama baksana.
Buradan da şuraya bir geçiş var.
Mehmet abi siktir dur. Ben lootladım orayı. Abi kafama bak kafama.
Baktın mı? <laughs> Haydi gidelim. Tamam.
Al senin taklit.
Ver bakayım.
Ben ay kafası takacağım.
Pari.
O sen öyle kal abi sen öyle kal.
Tamam hadi. <laughs> Nerede bizim salımız?
Çok tatlı oluyor öyle.
Nereye gittin lan?
Aa burada burada bir şey var abi. Oo, bir aldım. Bir vur.
Uuu, alan! Uçuyordum amınım. Aha, aha. Burada unlar var ella bunlar. Un, beton ne bunlar?
Beton.
Hadi gel hadi. Gidelim bu adadan. Bu ada beni çok darladı. Gidelim.
Gece abi de.
Başka bir şey kalmadı galiba.
Burada, burada bir şey gördüm.
Yani notu bulduysak gerisi hikaye. Titanyum cihazı yapalım. Ada. Ya çok sıkış tıkışsın var ya, ben burada yaşamak istemezdim yani. Bir tane film vardı, hatırlıyor musun? Balık Adam diye bir film vardı. Dünya suyla batmıştı, hatırlıyor musun?
Hı.
Adamın solungaçları falan vardı. Denizin altında.
Abi sen nasıl bir film izledin öyle ya?
Ben sana atayım o filmi de izle. Çok güzel bir film. Yani dünya komple deniz.
Hı.
Bütün buzullar erimiş. Spoiler olacak ama hani hadi olsun, ne olacak?
Hı.
İşte adamın solungaçları falan var yani, artık evrimleşmiş. Bazı insanlar var böyle küçük küçük adalar var, şeyler var. Toprak altın değerinde yani, öyle düşün. Çünkü toprak olmadan yetiştirme yapamadıkları için. Deli dehşet bir film yani.
Hı.
Beraber bakalım biz seninle. Açayım ben Discord'dan.
Beraber izleriz abi.
Aynen. İzlemişindir diye hatırlıyorum ama televizyonda da oynadı yani. Tamam.
Ya izlemiş miyimdir? İzlemişimdir ama ismini hiç hatırlamıyorum.
Tamamdır. Hadi gel bakalım. Arılarımız çoğalıyor arkadaşlar. Biz bunu diğer adalarda da bulabilirsek, bölüm dışı gezdiğimiz adalarda bayağı bir kovan yaparız. Yani on on beş tane yapmak istiyorum yani. Ne var şu an? kırk bir tane kovanımız var. Şundan da var. Biyodizel iki tane. Şimdi koordinatı söyle Talha'cığım.
Söyleyeyim abi. Abi söylüyorum.
yetmiş üç
E, yetmiş üç kırk üç.
yetmiş üç
kırk üç.
kırk yetmiş üç kırk üç. Ayarlandı mı?
Ayarlandı abi.
Neredeymiş? Solumuzda kalıyor. Tamam, motorları biz bir yola çıkalım. Yallah.
Sen motorları çalıştır abi. Ben motora dümeni yürüteyim.
Çalıştırayım abisi.
Önce motorları çalıştır abi. Ondan sonra şey yapalım.
Bu motorlar olmasa var ya, rüzgarla müzgarla hikaye arkadaşlar. Çok odun yiyorlar. Yesinler. Bunlar topluyor zaten. Biz adalarda odun toplamıyorduk ama toplamaya başladık yani. Adaları kel bırakmaya başladık. Yani ne kadar toplasa da var ya, bir çok çabuk yiyor odunları baksana. Yani ağaç yetiştirmeyi bile düşündüğümüz oldu da tohum eksiliyor çünkü. Ya tohumunla da uğraşmak istemedik açıkçası. Daha var mı lan? Varmış. Kaç tane yaptık? Gerçi bize de odun dayanmıyor. Bundan dayanmıyor abi. Yani.
Çalışıyor abi şu an.
Aynen. Açık mı? Açık. Hepsi full çalışıyor Talha'cığım.
Dün dimdik ileri gideceğiz abi şu an. Dimdik komple.
Değil mi? Ne ileri? Geliyorum ben yukarı.
Yani o rotayı hiç bozmamamız lazım.
Bakayım. bin sekiz yüz beş. Kaydımıza bakalım. otuz yedi dakika olmuş. Keseceğimiz çok yer yok zaten. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Biz yeni adaya gittiğimizde orada yeni bir bölüme daha şey yapacağız. Yani her adaya böyle önemli adalara, yani bölümlerle ilgili olan adalarda bölümleri çekeceğiz. En son final adasında da finalimizi yaparız. Geri kalan malzemelerle gemiyi böyle bir değiştiririz. Finalden sonra bir bölüm daha yaparız. Ondan sonra bırakırız oyunu. Ara sıra güncellemeler geldikçe de devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, değerli yorumlarınızı aşağıda yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün yorumları okuyorum, kalp atıyorum, cevap veriyorum. Talha'cığım bir şey demek istiyor musun?
Videoyu beğensinler, abone olmayı unutmasınlar.
Değerli yorumlarını da aşağıda yorum olarak aynen <laughs> bıraksınlar.
Unutmasınlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bıraksınlar.
İyi günler dileriz.